Şekildeki düzenekte aynanın yere göre hızı v, X cisminin görüntüsünün yere göre hızı eksi 3V'dir. Buna göre cismin görüntüsüne göre hızı aşağıdakilerden hangisidir? Ayna eğer V hızıyla hareket ediyorsa, aynanın içerisinde oluşan görüntü 2V hızıyla hareket edecektir, ayna ile aynı yönde. Normal şartlar altında şu tarafa doğru 2V ile hareket eder diye söyleriz. Görüntüsünün yere göre hızının eksi 3V çıkması demek, demek ki X cisminin şu tarafa doğru olan bir Vx hızının toplamının sonucunun bu tarafa doğru 3V olması anlamına gelecektir. Sonucun bu tarafa doğru 3V olabilmesi için bunun 5V'lik bir hıza sahip olması gerekir.